19 Ekim Muhtarlar Günü Tire'de törenle kutlandı. Cumhuriyet Meydanı'nda Atatürk anıtına çelenk sunumuyla başlayan tören Öğretmen Evi'nde devam etti.
Vallahi hiç ayrılmıyorsunuz ha. Herkes için de müsait olur diye düşündüm. Müsait olursa hepinizi bekleriz.
Teşekkür ederim. Her yıl 19 Ekim'de kutlanan Muhtarlar Günü, Tire'de Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törenle kutlandı. Törene Tire Kaymakamı Vural Karagül, Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, Tire Muhtarlar Derneği Başkanı Berna Kireççi, siyasi parti temsilcileri ve mahalle muhtarları katıldı.
Mahallemizde, köyünde yetimin, garibanın, öksüzün her türlü eksikliklerini bilen muhtarlardır.
Tire Muhtarlar Derneği Atatürk anıtına çelenk bıraktıktan sonra İstiklal Marşı okundu. Çelenk programının ardından protokol üyeleriyle birlikte Tire Öğretmen Evi'ne geçildi. Protokol üyeleri ve çok sayıda muhtarın bir araya geldiği toplantı sohbet havasında geçerken muhtarlar mahallelerindeki sorunları ve taleplerini protokol üyelerine ilettiler.
O yüzden çarşamba hem herkes için de müsait olur diye düşündüm. Müsait olursa hepinizi bekleriz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim.